Tam karın germe dediğimiz genital bölgenin bir 6 ya da 7 santim üzerinden noktamızı belirliyoruz. Oradan sarkıklığın olduğu bölümlere kadar sağ ve sol tarafa doğru ameliyat öncesi çizimlerimizi yapıyoruz. Her iki leğen kemiğine kadar uzanabilir. Tabii hastadan hastaya değişir. Orayı da geçebilir, oraya gelmeyebilir. Çamaşırınızın içinde kalacak bir iz gibi düşünün. Ameliyata oradan başlıyoruz. Liposuction yaparak işte bel bölgesinden, sırt bölgesinden, simit bölgesinden mutlaka ve karın ön duvarındaki yağları inceltiyoruz.
İnceltiyoruz değil mi o bölgeleri?
Göbek deliğini koruyarak üst tarafa kadar açıyoruz karnımızı. Karnı açtırdıktan sonra germe işlemini yapıyoruz. Kilo alıp verdiğimiz zaman ciltle beraber kaslarımız da gevşiyor. Ameliyattan önce dışa doğru bombe olan bir karın, ameliyattan sonra daha içe doğru dümdüz ya da daha içe doğru çok böyle güzel bir şey oluşturuyoruz, görünüm oluşturuyoruz.
Dümdüz, daha içe doğru bir karına dönüşüyor.
Bunu da kasları onararak yapıyoruz hocam.